Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hisse analiziyle değil, sizlere normal borsa hakkında eğitim videosu çekmek için karşınızdayım. Burada videoda borsaya temelden, sıfırdan başlayan, henüz daha bir tane bile hisse senedi almamış ve ne yapması gerektiğini bilmeyen insanlara öğretircesine sizlere burada sıfırdan bir eğitim vermeye düşüncem var. Tabi bildiğiniz ve öngördüğünüz şekilde bunu anlatması o kadar da kolay değil. Yani borsa çok detaylı ve kapsamlı bir yer. Bir sürü dışarıda normal sivil hayatınızın yanı sıra hiç duymadığınız terimler, e, kelimelerle karşılaşacaksınız. Ben de bir nebze olsun borsa nedir, borsada nasıl işlem yapılır, borsada sağlıklı olarak alım ve satım nasıl yapılır, daha doğrusu borsada nasıl para kazanabilirsiniz diye e, elimden geldiği kadar nacizane düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Umarım bu videom sizlere faydalı olur. Daha fazla lafı uzatmadan hemen eğitimimize başlayalım. Arkadaşlar videolarımı kısa kısa e, konu konu olarak ben çekiyorum. Daha sonra hepsini birleştireceğim. Umarım arada çok fazla karışıklık ya da aksaklık meydana getirmem. Çünkü bildiğiniz gibi ben bir YouTuber değilim ve bu programlara çok fazla aşina değilim. Ama sizlere yardımcı olabilmek için elimden geldiği kadar hem TradingView'de hem Twitter'dan hem de YouTube kanalı üzerinden video çekerek yardımcı olmaya çalışıyorum. Bundan özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir ama hiçbir şekilde bir çıkarım yok arkadaşlar. Sadece borsada küçük yatırımcıların kaybetmesine çok üzüldüğüm için artık küçük yatırımcıların kaybetmesini engellemek için bir şeyler yapmam gerektiği düşüncesi hasıl olduğu için ben nacizane elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. E tabii ki kurallar ve yasalar gereğince size şu hisseyi alın, şu hisseyi satın, bakın şu hisse daha güzel diyemiyoruz ama e, sizlerin almayı düşündüğünüz hisseleri bana sorduğunuz, hocam yani şu, şunu alacağım sizce nasıl diye sorduğunuz hisseleri elimden geldiği kadar, bilgimin yettiği kadar e, yorumlayıp sizlere o yorum içerisinde yasaların da müsaade ettiği çerçeve içerisinde yorumlayıp sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama bu eğitimlerimiz sonrasında inanıyorum ki artık daha fazla bana sorma gereksinimi duymadan sizler de kendi analizlerinizi yapabilecek ve hisseye belli bir bakış açısıyla bu hisse düşebilir ya da bu hisse çıkabilir diye bazı yorumlar yapabilecek düzeye geleceğinize inanıyorum.
Şimdi öncelikle arkadaşlar en temelden sıfırdan başlamak istiyorum ki bunu videomun başında belirttim. İleri düzey ya da orta seviyede analiz bilen kişiler muhtemelen bu videomu izlerken sıkılabilirler e, ya da ileriye sarabilirler. Ama bunu sizlere tavsiye etmiyorum. Neden? E, belki atladığınız bir yer vardır. Belki gözünüzden kaçan bir yer vardır. Ya da bilgilerinizi tazelemek maksadıyla tekrardan dinlerseniz çok memnun kalırım. Çünkü ben bile e, yılların verdiği bir eğitimle ya da kendimi geliştirmeyle devam ediyorum, çalışıyorum. Fakat inanın ki tekrardan eğitimlerimi sıfırlamak için başa döndüğümde bir sürü konuyu unuttuğumu ve bir sürü şeyi analiz yaparken gözden kaçırdığımı fark ediyorum. Yani eğitimin temelinde her zaman tekrar var arkadaşlar. Tekrar yapmadığınız zaman inanın ki bazı şeyleri zamanla unutabiliyorsunuz. Şimdi sıfırdan başladık dedik arkadaşlar. Şu anda önümüzde gördüğünüz gibi euro dolar grafiği açık. Günlük olarak açık. Peki günlük ne demek, aylık ne demek? Hemen bunu kısadan bir bahsedelim. Ben TradingView uygulaması üzerinden analizlerimi gerçekleştiriyorum ve bildiğiniz gibi TradingView'de moderatörüm. Yukarıda görmüş olduğunuz panellerde hangi grafiğin açık olduğunun ismi yazar. Bu euro dolar grafiği arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi G tıklı arkadaşlar. G demek günlük demek. Yani bir günlük demek. Peki bir günlük ne demek derseniz hemen şöyle yakınlaştırıyorum grafiğimi. Şurada görmüş olduğunuz bar çubuğunun bir gün içerisindeki hareketlerini gösterir. Peki ben bunu A simgesini tıkladığımda aylık olarak gözükecektir. Bu sefer ne oldu? Her bir bar çubuğu bir aylık zaman dilimindeki yapmış olduğu hareketi bana göstermiş olacak. Peki buradan açıyorum. Gördüğünüz gibi bir dakika, üç, beş, on beş, otuz tüm zaman dilimleri burada mevcut. Ben dört saatliği seçersem burada görmüş olduğunuz, hemen şöyle biraz daha büyütelim. Görmüş olduğunuz bar çubuklardan her biri dört saatlik diliminde yapmış olduğu hacmi gösterir. Yani bir gün içerisinde sadece dört saatte bir bir bar çubuğu oluşur. dört saat bittikten sonra tekrar yan tarafındaki bar çubuğu oluşup hareketlerine devam etmeye kalkar. Burada bir dakikalığı seçersem görmüş olduğunuz gibi daha da incelecek bar çubuklarımız. Şöyle büyüttüğümüzde her bir bar çubuğunun bir dakikalık zaman diliminde yapmış olduğu hareketi bize ifade edecek. Umarım anlatabilmişimdir. Bu konu sıfırdan girdiğim için herkesin bilmesi gereken şeyler. Ben genelde arkadaşlar günlük olarak bakıyorum. Hemen grafiğimizi eski haline alalım.
Peki hemen şuradan şunu da hemen bahsetmiş olalım. Günlük ne işe yarar, aylık ne işe yarar, dakikalık ne işe yarar? Ya da dört saatlik, bir saatlik niçin bunları biz farklı farklı bakma gereksinimi duyuyoruz? Arkadaşlar siz günlük trade yapan birisi iseniz, yani günlük alsatçı iseniz, ki biz bunu borsada çok fazla önermiyoruz. Yatırımcı olmak her zaman daha iyidir. Onu da diğer konularda ben detaylı olarak bahsedeceğim neden önermediğimi. Günlük alsat yapıyorsanız tahtayı, tahta dediğimiz alsat işleminin gerçekleştiği platformu çok iyi takip edip bu hissenin nereden düşeceğini, nereden çıkabileceğini kestirebiliyorsanız o zaman günlük olarak değil, sizin muhtemelen on beş dakikalık, beş dakikalık, yarım saatlik, kırk beş dakikalık ya da dört saatlik işlemlere bakmanız gerekiyor. Neden? dört saatlik yaptığınızda her bir bar çubuğunun dediğim gibi dört saatlik işlemde kapanışlarını ararsınız. Ama daha hızlı alsatlar yapıyorsanız tabii ki bunları biraz daha düşürürsünüz. on beş dakikalık içerisinde yaparsınız. Ya da daha seri ya da daha hızlı bakıyorsanız bir dakikalık içerisinde grafiklerini yorumlarsınız. Ama şurada şunu belirtmek istiyorum ki ne kadar zaman kısa olarak bakarsanız grafiklerin takip etmesi ve analiz edilmesi o kadar zorlaşır arkadaşlar. Yani sizler bir dakikalık grafikte yanılma ihtimaliniz çok ama çok fazladır. Neden? Çünkü normal seyrinde hareket eden bir hisse senedini düşünün. Ben orada parası olan birisiysem, güçlü birisiysem hisse aşağı doğru düşerken hızlı bir şekilde alış girdiğimde o hissenin o grafiğini dakikalık içerisinde bozabilirim. Dakikalık grafiği ben bile bozabilirim. Yani şahıs bazlı bile bozulabilir arkadaşlar. Bu yüzden yanılma ihtimali çok ama çok fazladır. Dikkatli olun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi ben günlük bazda bakıyorum arkadaşlar. Günlük bazda demek bar çubukların her birinin bir günlük içerisinde yaptığı hareketleri bizlere ifade ediyor. Bar çubuklarının genel okunuşlarını ve ne anlama geldiğini daha sonra yine başka bir videoda detaylı olarak anlatmam gerekiyor. Yoksa bu video gerçekten çok uzun olacak. Çünkü aklımda daha anlatmak istediğim bir sürü konu var. Arkadaşlar şimdi bar çubuklarından bahsedelim. Grafik üzerinde gördüğünüz çizgilerden, bu çizgilerden şu anda burada TradingView uygulaması üzerinden mum grafiklerini şu tıkladığınız yerde tüm grafik çeşitlerinin ve şekilleri burada mevcut. Burada sizin başlangıç seviyesi olarak benim önerdiğim üç çeşit grafik bakma çeşidiniz olacak arkadaşlar. Bunlardan birisi çubuk grafiklerdir. Gördüğünüz gibi ince, yine aynı şekilde kırmızı ve yeşil oluyorlar. Fakat diğerlerinden kastı ortadan da kalınlık yok ama uçlarında, sağında ve solunda çıkıntılar var. Ben bunları size daha sonra detaylı olarak anlatacağım.
İkinci grafiğimiz mum grafikleri. Mum grafiği gördüğünüz gibi üstünde ve altında iğne dediğimiz uzunlukta çıkıntılar olabiliyor ve ortası kalınlık oluyor. Yine aynı şekilde yeşil ve kırmızı olabiliyor. Üçüncü grafiğimiz arkadaşlar çizgi grafiği. Bunlar başlangıç seviyesi olarak sizin bilmeniz gereken üç tane grafik çeşidi. Diğer grafik çeşitlerini daha sonra yine boş bir zamanım olursa size detaylı ve e, kapsamlı olarak bir video çekmem gerekiyor. Bunların hepsinin çünkü mum grafiği deyip geçmiyorsunuz ya da atıyorum herhangi bir grafik çeşidini basit almıyorsunuz. Her bir bar çubuğunun bir okuma mantığı, bir yöntemi vardır. Neden bu şekilde yapmış? Bu şekilde yaparsa ne olur? Ve bu şekilde aşağıdaki hacimleri birbirine kıyasladığınız zaman ne anlama geliyor, ne ifade ediyor? Buradan onları çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir de yükselişten sonra misal şurada gördüğünüz gibi hızlı bir yükselişinden sonra daha sonra alttaki hacmi de yorumlayarak önceki hareketlerine bakarak bir sonraki bar çubuğunun nasıl olabileceğini tahmin etme yolunda ben size eğitim videoları hazırlayacağım ama onun için de ayrı bir video çekmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim, bar çubuklarını bahsettik. Günlük, aylık, zaman dilimlerinin bakışlarını bahsettik. Hemen arkasından destek ve direnç nedir? Size bunu öğretmek istiyorum. Destek dediğimiz arkadaşlar grafik üzerinde bar çubuklarının, yani fiyat hareketlerini gösteren bar çubuklarının en dip seviyesinde daha aşağı kıramadığı bölgeye destek bölgesi diyoruz. Direnç de tahmin edeceğiniz gibi zirve olarak yukarı çıktığında yukarı yönlü olarak kıramadığı ve o seviyeye geldikten sonra tekrardan düşüşe geçtiği noktaya biz direnç bölgesi diyoruz arkadaşlar. Şimdi Euro dolar grafiğinde hemen bir tane destek çekelim. Mesela şurada gördüğünüz gibi yatay olarak aşağı düşen kanal trendi var. Şurada gördüğünüz gibi düşen trend mevcut arkadaşlar. Buradan hemen bir tane çizgi çekiyoruz. Zirvesi, en zirve yaptığı yer burası. Daha sonra gördüğünüz gibi şurada bir zirvesi var. Daha sonra ilerlemiş arkadaşlar şurada bir zirvesi var. Ben buradan bunu tutup aldım. Bu direnç ve destekleri çekmek için hiçbir kural ama hiçbir kural yoktur. Siz bunu buradan da değil, şuradaki zirveden de çekip böyle uzatabilirsiniz. Buradaki zirveden de tutabilirsiniz. Hayır, bana göre şuradaki zirveler daha güzel deyip şuradaki zirvelerden de çekebilirsiniz. O zaman buradan çektiğinizde hemen altına bir de destek yeri çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir dip seviyesi mevcut. Şurada bir dip seviyesi mevcut.
Buradan uzattığımızda hareketlerini kontrol ettiğimizde şu şekilde bir kanal oluşturmuş oluyoruz. Dip seviyesini, yani destek seviyesini belirlerken ki çektiğimiz kanalı aynı hizada olabilmesi için bunu da tekrardan buradan tutup şuradaki zirveyi aldığımızda gördüğünüz gibi hareketleri arkadaşlar şu şekilde bir kanalımız mevcut. Burada hisse işimi biraz daha büyütelim. Daha rahat görebilmeniz açısından. En dip seviyesi burası olmuş. Hissemiz buradan atağını gerçekleştirerek bir desteğini almış ve atağını gerçekleştirerek ilerlemiş. İlerlediğinde buradaki noktayı kıramayarak tekrardan aşağı doğru gelmiş, devam etmiş ve gördüğünüz gibi bu seviyeden çektiğimiz desteği tekrardan kendisine destek yaparak aşağı yönlü kırmadığı için tekrardan buradan yukarı doğru yükselmeye başlamış ve kanal içerisinde yatay olarak hareketine devam etmiş. Düşen kanal içerisindeki hareketlerin devam ettiğinde şu noktada da zirveye, yani direnç noktasına yaklaştığında tekrardan aşağı gelmiş. Bu noktada desteğine yaklaştığında tekrardan yukarı gelmiş. Direncine tekrardan dokunmuş. Tekrardan aşağı gelmiş ve buradan dönüşünü yaparaktan burada bir direncini kırmış. Fakat direncin üzerinde çok sağlıklı bir hareket yapamadığı için, yani buraya insanların alış yapması için, giriş yapılması için buradaki direncin sahteden kırıldığı izlenimi yaratılmış ve hızlı bir şekilde aşağıya gördüğünüz gibi sert satış gelmiş. Sert satışların sonrasında tekrardan aynı desteğimiz çalışmış ve buradan tepki alımları gelerek hızlı bir şekilde tekrar yükselmiş. Direncine geldiği zaman tekrardan sert satışlara maruz kalarak normal hareketlerine devam etmiş. Ta ki şuradaki noktaya kadar. Orayı da belirtelim. Buradaki kırılımını gerçekleştirene kadar. Şurası arkadaşlar bizim boğa tuzağı dediğimiz, yani yükselirken insanları yükselişe inandırıp arkasından onları da bu oyun içerisine katarak tekrardan hızlı bir şekilde satış baskısına maruz bırakarak insanları yukarıda mallandırmaya çalışıyorlar. Ben şu anda herhangi bir hisse ya da e, bir düşünce algı oluşmasın diye euro dolar grafiği üzerinden çalışıyorum ama bunu siz euro dolar olarak değil de herhangi bir hisse olarak düşünün. Hepsinde durum aynıdır arkadaşlar, bilginiz olsun. Siz bu grafiği hisse grafiği olarak düşünün. Ben de size bahsederken bu şekilde zaten bahsediyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi şurada bir kırılım gerçekleşmiş. Bu kırılım gerçekleştikten sonra artık hissemiz düşen kanal trendini bitirmiş ve yükselen trendine burada başlamış. Hemen yükselen kanal trendimiz başladığı için tekrardan yukarıya bir kanal çizmemiz gerekiyor.
Bizim kanaldan kastımız da arkadaşlar şöyle uçlarını tam tutarsak daha sağlıklı bir kanal olacaktır. Evet. Şu anda çektik. Şuradaki kırılımını gerçekleştirdi ve yukarı attı. Tekrardan kanal içerisine girmediği için kendisine bir destek noktası belirledi. Destekten sonra tekrardan yükselmeye başlıyor. Tekrardan düşüyor. Desteği sürekli burada çalışıyor. Bu bizim için artık güçlü bir destek olduğu anlamına geliyor. Ve desteğinden yükselerek tekrardan çıkıyor. Bu zirveye geldiğinde bir satış baskısına maruz kalıyor. Satış baskısının ardından düşen hissemiz tekrardan yükselişe geçiyor. Yine bu direnci kıramıyor ve tekrar geliyor. Tekrar alışlar çoğaldığı için yükseliyor. Tekrar kıramıyor. Tekrar geliyor. Tekrar kıramıyor. Tekrar düşüyor ve devam ederken tekrardan aşağıda çizdiğimiz destekten desteğini alarak yukarı çıkıyor. Şurada bir, iki, üç kere daha direnci deniyor. Geçemiyor ve tekrardan bir, iki, şu anda gördüğünüz gibi üçüncü seviye destek seviyesinde hala desteği aşağı yönlü kırmış değil. Bu desteği burada defalarca denediği ve kıramadığı için artık desteğimiz bizim güçlü bir destek anlamına gelir. Yani euro dolar işlemi yapan kişiler varsa buradan da onlar için bir analiz yapmış olalım hem de. Ee, şu anda destek seviyelerinde muhtemelen bu buradaki hareketlerini yaparak direnç bölgesine doğru, yani ne oluyor? bin iki yüz elli seviyelerine doğru hareketini gerçekleştirebilir. Tabi şuradaki gibi belli bir süre destek bölgesinde seyrini gerçekleştirme hareketinde yapabilir. Ama ardından bunun yükselme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Geçmişte olan grafikler için. Şimdi gördüğünüz gibi çizgilerimizi aşağı doğru çekiyorsak paralel bir şekilde buna düşen kanal, yukarı doğru çekiyorsak yükselen kanal diyoruz arkadaşlar. Yani yükselen trend, düşen trend. Umarım bu anlattığım konular içerisinde herhangi kafanıza takılan bir soru işareti kalmamıştır. Aşağıda çektiğimiz en dip seviyelerinden olan çizgiye destek bölgesi, zirvelerde çizgilerin en üstten çektiğimiz çizgiye ise direnç bölgesi diyoruz arkadaşlar. Peki destek ve direnci neye göre ve kırılıp kırılmadığını nasıl anlayacağız? Şuradaki tuzak dediğimiz olayı arkadaşlar çok istisnai durumlardır. Bunu şu anda baz almıyoruz. Genelde kanal içerisindeki hareketlerinden sonra herhangi bir bölgede kırılım gerçekleştiği zaman üzerinde direncin veya desteğin, dirençten bahsedecek olursak direncin üzerinde iki günlük kapanış yaptığı zaman artık bu direnç kırılmıştır denilir arkadaşlar. Yani siz hocam ben hisseyi nerede alacağım? Şu hisseden baz alıyorsak bu hisse olarak düşüneceğimizi söylemiştim.
Yatay şekilde, yani düşen kanal içerisinde hareketlerine devam ediyor ve şurada kırılımını gerçekleştirmiş. Bir, ikinci bar çubuğu burada kapanışı gerçekleştirdi ise artık burada hisseye girilebilir denilir arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Hocam bir hisseyi hiç kimseye sormadan kendim nerede alabilirim ya da kendim nerede satabilirim dediğinizde ben de size diyorum ki direnç ve desteklerin kırılımında iki günlük arayış arayın. iki gün üzerinde ya da altında kapanış yapar ise alış ya da satışınızı o zaman gerçekleştirebilirsiniz. Tabi hisse buradan yukarı kırmış, burada alış yapabilirsiniz. Fakat geldiğinde şu noktadan aşağı bir düşüş gerçekleştirmiş olsaydı ve iki bar çubuğu şu çizginin altında kapansaydı o zaman da elinizde hisseniz varsa kol kesme dediğimiz ya da stop loss olma dediğimiz olayı burada yapmanız gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü neden? Aşağı doğru hareketlerini devam ettirerek muhtemelen düşecekti. Bu genel yatırımcı için arkadaşlar olması gereken hareketlerdi. Peki daha kısa sürede al ya da sat yapmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Arkadaşlar kanal içerisindeki hareketleri takip edeceksiniz. Burada bir, iki ve üçüncü teyidini aldıktan sonra artık sizin güçlü bir kanalınız var demektir. Birinci ve ikinci teyidinde güçlüdür deriz. üç ve üzeri teyit aldığı zaman daha güçlü bir e, direnç veya destek oluştu deriz arkadaşlar. Misal eğer sen daha kısa sürede al sat yapan birisiysen, çok uzun vade değil yani ya da orta vade değil, daha kısa zamanlarda bir haftalık bir aylık zaman diliminde ben al sat yapmak istiyorum, kar yapmak istiyorum diyorsan, kanal içerisine giren hissede bu şekilde bir kanal oluştuysa, yani bu kadar uzun bir kanal genelde hisselerde mevcut olmaz arkadaşlar. Ama diyelim ki oluştu diyelim, bunun üzerinden gittiğimiz için direnç bölgesine geldiği zaman hisseni satarsın. Destek bölgesine geldiği zaman veya şuradaki gibi destek bölgesine geldiği zaman hisseyi alırsın. Hisseyi aldığında dirence yaklaştığında artık elinden çıkarman gerekir. Ama burada şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Hisseyi şöyle biraz daha büyüteyim. Destek bölgesinden hiçbir zaman en alttan almaya çalışmayın. Oradan yakalamanız gerçekten zordur. Ve direnç bölgesinde satmak istediğinizde en zirveden satmaya çalışmayın. Şahsım adına söylüyorum, her zaman garantici olmak gerekiyor. Burası için bahsedeceksek tam şu iğne ucundan almak yerine şu seviyelerden alıp yukarı çıktığı zaman da bu seviyelerden satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Daha da çıksın, daha da fazla kazanayım diye beklediğiniz anda şurası gibi arkadaşlar hızlı bir satışa maruz kaldığı zaman ha buradan döner ha şuradan döner diye beklersiniz ama maalesef dönmez. Aldığınız karların hepsini tekrardan verirsiniz. Ve sabırsız bir yatırımcıysanız muhtemelen şu seviyelerde satarsınız. Daha sonra hisse yükselir gider, yine üzülürsünüz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kısa vade alsatçılar için trend kanallarını çekiyorsunuz. Desteğinden alıyorsunuz.
Direnç bölgesine yaklaştığı zaman satıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hocam nereden alacağız, nereden satacağız diyenler için öğretmiş olalım. Anlattıklarımı videonun başından itibaren buraya kadar dinlediyseniz ve sizlere bir şeyler katabildiysem, öğretebildiysem bundan çok mutlu olacağım arkadaşlar. Videoma son vermeden önce birkaç konuya daha değinmek istiyorum. Analiz olarak, grafik olarak detaylı e, öğrenmek istediğiniz şeyleri videosunu çekeceğim. Ama şu anda bile video süremiz oldukça uzun oldu. E, daha fazla uzatmak istemiyorum. Diğer videoları da, diğer sizin sorduğunuz soruların hepsine de teker teker cevap verecek şekilde ayrı ayrı videolar çekeceğim. Umarım onların da bir nebze size faydası olur. Şimdi arkadaşlar son olarak şunu bahsetmek istiyorum. Borsaya özellikle yeni giren arkadaşlar için lütfen ama lütfen bilgisizce ve cahilce alış yapmayın. Paranız e, sokakta bulacağınız basit bir şey değil. Çoğumuz bu paraları kazanabilmek için günlerce, aylarca alın teri döküyoruz. Kolay kazanmıyoruz. Kolay kazanmadığınız paranızı da e, bir hayal için, hızlı kazanma arzusu ve tutkusu için e, riske atmayın arkadaşlar. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani çok fazla ulaşan var bana. Hocam şu hissede şurada yakalandım, bu hissede burada yakalandım. Sizce ne olur diye dönüşler çok fazla oluyor. Hisseye dönüp bir bakıyorum. Gerçekten içim acıyor. Yani şöyle önümüzdeki euro dolar paritesine de şöyle zaten baktığımızda misal buradan çıkmış, başlamış, zirve yapmış. O arkadaşımız bilmediği için hep takip etmiş, takip etmiş, takip etmiş. Sonra tekrardan çıkmış, çıkmış, çıkmış. Şuralara geldiği zaman aa bu hala çıkacak, durmuyor, sürekli çıkıyor. Ben bunu alayım deyip şuradan alıyor. E daha sonra ne oluyor? Gördüğünüz gibi buradan yakalanan bir arkadaşım daha sonra düştüğünde tekrar çıkar umuduyla aylarca, yıllarca bekliyor, bekliyor, bekliyor ama sürekli zarar görüyor. Sürekli zarar. Arkadaşlar lütfen buradan almadan önce bunun neden buraya geldiğini, nasıl geldiğini, daha sonra ne kadar yükselebileceğini veya ne kadar düşebileceğini öğrenmeden veya o öngörüye sahip olmadan işlem yapmayın. Bir de en çok duyduğum şeylerden bir tanesi, şu hisseyi aldım diyor. Peki hocam neden aldın bunu diye sorduğumda, e hocam arkadaşım söyledi, o yüzden aldım. E diyorum arkadaşın seni bak zarara uğrattı. Ne kadar güveniyorsun ya da arkadaşın ne kadar borsa biliyor? E arkadaşım daha önce bir iki kağıt almıştı, kar etmişti ama bundan zarardayız. Arkadaşım lütfen, senin arkadaşın ne kadar borsa biliyor? Sana ne kadar katkı sağlayabilir? Ya da kendisi borsada ne kadar kazanmış? Önce bir buna bak.
Ama yine de ne kadar bilirse bilsin, buna ben de dahil, diğer analizciler de dahil, kim olursa olsun, bu işin en iyi profesöründen tutun da yeni başlayana kadar kimseye ama kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Sadece kendinize güvenin. Borsada para kazanmak istiyorsanız evet, borsa para kazanılacak bir yerdir, bir kurumdur. Fakat bilinçsizce, cahilce hareket edildiği zaman tüm paranızı kaybedebileceğiniz bir yerdir arkadaşlar. Lütfen ama lütfen önce kendinizi eğitin. Bu borsayı çok kolay ve çok basit para kazanılan bir yer olarak görmekten lütfen ama lütfen vazgeçin. Gerçekten ama gerçekten içim acıyor insanların para kaybettiğini görünce, ki kimisi e, kredi işlem falan açıyor ve o parayla borsada işlem yapıyor. Borsada kaybettiği zaman da daha mağdur, daha kötü durumlara düşüyor. Ben de bunları görmekten gerçekten ama gerçekten üzüntü duyuyorum. Sizlere söyleyeceğim şey, önce borsayı öğrenin, daha sonra işlem yapın ve kimsenin ama kimsenin düşüncesiyle, bilgisiyle lütfen hareket etmeyin. Borsada para kazanmak istiyorsanız önce borsa nedir, nasıl işliyor, önce bunu öğrenin, daha sonra para yatırın arkadaşlar. Mesela birçok aracı kurumunun demo hesapları var. Sizlere tavsiyem önce bu demo hesapları açın. Gerçek parayla oynamayın, sanal parayla borsada işlem yapmaya çalışın. Yani üç ay, beş ay, artık bu sizin kapasitenize ve öğrenme becerinize bağlı bir şey. Ne kadar sürede öğrendiğinizi tespit edin. Öğrendiğinizden emin olduktan sonra paranıza başlayın ve hiçbir zaman ama hiçbir zaman hiç, tek hisseye tüm paranızı lütfen yatırmayın. Kademeli alım daha sonra ben size göstereceğim, öğreteceğim kademeli alım nedir, nasıl yapılır. Ayrıca stop loss nerede, nasıl olunmalıdır, bunları da söyleyeceğim. Çünkü borsada bir hisse aldın, misal şurada bahsettiğim gibi aldın, e, düştü, çıktı. Şurada bunu satman gerektiğini, nasıl burada satman gerektiğini bileceğini ben size anlatmaya çalışacağım. Çünkü ne kadar hırs yapıp beklerseniz o kadar gördüğünüz gibi zarar edeceksiniz ve buradan aşağı doğru düştükçe siz zararınıza zarar katacaksınız, uykularınız kaçacak, psikolojiniz bozacak gibi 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 bir sürü şey olacak. Lütfen bunlara dikkat edin. Diğer eğitim videolarını da en kısa sürede çekerek e, tekrardan YouTube kanalımda paylaşacağım. Umarım sizlere bir nebze katkısı olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öncelikle sağlık ve sonra da bol kazançlı günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.